Hız Yayınları'ndan güzel bir soru. Aşağıda çevre uzunluğu kök iki bin yedi yüz santim olan dikdörtgen şeklinde bir çerçeve verilmiştir. Bu çerçevenin kare ve dikdörtgen biçiminde fotoğraf konulan iki bölmesi bulunmaktadır. Kare biçimindeki bölmenin alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre dikdörtgen biçimindeki bölmenin alanı kaç santimetre karedir? İlk olarak çevre uzunluğunu olabildiğince kökün dışına çıkartarak güzel bir şekilde görelim. iki bin yedi yüz yüz çarpı yirmi yedidir. Buradan yüz direkt on diye çıkar. yirmi yediyi de ben yine aynı şekilde dokuz çarpı üç olarak yazacak olursam dokuz da nasıl çıkar? üç diye çıkar. Buradaki üç içeride kalır. Yani dışarıya çıkanları çarpacak olursak sonucumuz otuz kök üç yapar. Şimdi şu bilgiyi inceleyelim. Kare biçimindeki bölmenin alanı kök kırk sekiz santimetre kareydi. Alana verilen karenin bir kenar uzunluğunu alanı kök içine atarak buluruz. Yani buranın uzunluğu kök kırk sekizmiş. Kök kırk sekizi de kırk sekizi on altı çarpı üç şeklinde yazacak olursam buradan on altı dışarı dört diye çıkar. dört kök üç şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde buralarda dört kök üç oldu. Şimdi çevre hesaplarken bura, bura, bura ve buranın toplam değeri dört çarpı dört kök üçten on altı kök üç yapar. Ve on altı kök üçün haricinde burada iki tane birbirine eşit değer kaldı. O zaman hemen gidelim çevremizden yani otuz kök üçten on altı kök üçü çıkartalım. otuz kök üçten on altı kök üçü çıkardığım zaman cevap olarak burada köklü ifadelere dokunulmaz on dört kök üç gelir. Bu on dört kök üç buradaki iki değere eşit olduğu için burada her birine yedi kök üç kalır. Ve soru bana dikdörtgen biçimindeki bölmenin alanını sormuştu. Şimdi gidip bu iki değeri çarpalım ve cevabı bulalım. Bu çarpmayı yaparken dört ile yediyi çarpıyoruz, yirmi sekiz çarpı kök üç ile kök üçün çarpımından da üç sonucu gelecek. üç kere yirmi sekizden de cevabım seksen dört yapar ve D şıkkı olur. Herkese iyi çalışmalar.